Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Dani Alves incelemesiyle karşınızdayım bugün. Dani Alves'le yaklaşık 30 maç yaptım ve artık kendisi hakkında fikirlerim var. Sizlere de bunu aktarmaya çalışacağım. Kart pahalı duruyor. O yüzden umarım yorumlarım size faydalı olur arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımız çok düşüşte. Çok üzülüyorum gerçekten. Hani değiştirmek için elimden ne gelirse yapacağım. Ama son videolarımızın izlenmesi çok düşük kaldı. Bu biraz beni üzüyor ve desteklerinizi bekliyorum. Bunu da böyle küçük bir rica olarak söyleyeyim istedim. Gerçekten üzülüyorum son haline kanalın. Hey gidey kanalımız ne güzel. Neyse. Üzülüyorum, üzülüyorum valla. Evet, Dani Alves hakkında konuşalım. 716K'lık bir fiyatı var Dani Alves'in. Pahalı bir oyuncu tabii ki. Sağ beke 716K ayırmak günümüz şartlarında çok kolay değil. Nasıl başlayalım? Ops, yanlış şeye bastım. Hızından başlayalım. 92 hızı var arkadaşlar. Dani Alves değil de başka bir oyuncu olsaydı 92 hız benim için yetersiz kalırdı. Şu zamanda gelen bir bekten bahsediyorum tabii ki. Ama Dani Alves zaten hani 5'e 5 işte Brezilya, aynı zamanda Barcelona, özlediğimiz bir oyuncu, sevdiğimiz bir oyuncu. Dani Alves de 92 hız normal kalıyor. Çok yüksek değil, düşük de değil. 92 hız yeterli. 90 üzeri olması kafi. Şutu 82 ama şut power 95, uzaktan şutu 87, sadece finishing'i düşük, bitiriciliği düşük. O da karşı karşıya pozisyonlarda çok sert vurmanıza rağmen gol kaçırmanıza sebep olabiliyor ki video içerisinde var bu pozisyon. Ama şutuna güvenilir yani bir sağ bekten beklediğinizin çok daha iyi üzerinde bir şut kalitesi var Dani Alves'in. Pası 90. Free kick de vurabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Pası yüksek bu arada. Sağ bek ortalamasına göre oldukça yüksek ama önümüzde Tots'lar var. Tots'lar da sıradan bir pas durumuna gelecektir Dani Alves'in pası. Her oyuncunun pası çok yüksek olacak çünkü. 93 driblingi var Dani Alves'in ve dengesi, çevikliği yüksek. Burada top kontrol driblingi yüksek. Hücumda gerçekten driblinginin yüksek olduğunu hissediyorsunuz. Defans 88. Burası da iyi gayet. Tackle'ları ben beğenmiştim. Zaten videonun içerisinde konuşacağız. Tackle'ları 91 ve 90. Ve son olarak fiziksel özellikleri, en zayıf özellikleri. Zayıf halkası Dani Alves'in. Çünkü gücü de 75 arkadaşlar. 75 güç biraz düşük bir sayı gerçekten. Ama savunmada da fena olmadığını söyleyeyim Dani Alves'in. Peki karşılaştırma yaptığımız zaman rakibi tabii ki Hakimi. Ya şöyle söyleyeyim, savunması Hakimi'den daha kötü, hücumu Hakimi'den daha iyi bence. Böyle baktığımız zaman in-game statslarda, yani in-game özelliklerinde Alves'in daha iyi olduğunu görüyoruz zaten. Hız olarak tabii ki Hakimi'nin gerisinde, 99 hızı var Hakimi'nin. Şut olarak Hakimi'den daha iyi, pası Hakimi'den daha iyi ki bu çarpıcı bir özellik. Driblingi 93, Hakimi'den yine daha iyi. Defansı düşük, fiziği de tabii ki düşük ki burada 3'te ciddi bir fark yemiş Hakimi'den 75'e 85. Burası da, onu da söyleyeyim. Şu anki fiyatı bence normal ama sağ beke bu kadar para harcanır mı? Onu da videonun içerisinde konuşalım. Evet, kadromuz bu şekildeydi. Dani Alves'de zaten bir önceki videoda aynı kadro vardı. De Jong'la bağladım ben. Sizler tabii ki Marquinhos'la bağlayabilirsiniz. Orta sahadan başka Barcelona'dan Pedri ile bağlayabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Ama biz böyle bağladık ve Dani Alves'i sağ bekte aynı zamanda zaman zaman da orta sahada kullandık. 6-8 karışık oynattım diyebilirim. Ben harbiden 6 mı 8 mi oynattım hatırlayamadım şu anda. Önemli değil. Ona bakarız. Şimdi arkadaşlar sağ bekte Dani Alves'in performansı az önce söylediğim gibi Hakimi'den hücumda daha iyi, savunmada daha kötü. Hakimi bence düz bir oyuncu hücumda. Hani çok fazla dönemiyorsunuz. Dönenlere de şaşırıyorum ben. Ya da ben dönemiyorum bilmiyorum. Dani Alves öyle değil. Dani Alves bayağı kıvrak. Ki zaten 5 skill'i var. Bu ciddi fark yaratıyor. Ters ayağda 5. Hücumda daha fazla şey yapabiliyorsunuz. Pas olsun, şut olsun. Burada güzel bir tackle yapıyor bu arada. Ama savunmada Hakimi'nin çok daha güçlü olduğunu, hızlı olduğunu söylemek lazım. Fiyat karşılaştırmasında böyle bir durum var. Orta sahaya baktığımız zamansa orta sahada biraz küçük bir oyuncu olduğu için sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani FIFA'da bence küçük oyuncuların saldırgan olmaları çok büyük avantaj oluyor. İşte Kante gibi. Onun dışında Kante dışında aklıma gelmedi ama illaki vardır. Makelele de fena değil savunmada. Hücumda çok yetersiz olsa bile savunmada gayet iyi bir oyuncu Makelele. Dani Alves'de o saldırganlık yok. Dani Alves biraz daha duran bir oyuncu. Ama o saldırganlık olmasa bile savunmada durduğu yerler genelde iyiydi ki burada da gördünüz zaten. Çabuk geçilmemeniz lazım aslında orta sahadayken. Dani Alves'i çok çabuk eksiltmemeniz lazım. Dikkatli kullanmanız lazım. Eğer öyle kullanırsanız orta sahada gayet oynayabilecek durumda ki pası olsun, şutu olsun zaten orta sahaların çoğundan iyi. Bu da fena bir pas atıyorum offside'a. Başka ne söyleyebiliriz? Bağlantısından bahsedelim. Marquinhos'la bağlayabilirsiniz. İşte De Jong'la bağlayabilirsiniz ki Pedri dışında başka bir oyuncu kalmıyor zaten. De Jong, Pedri, Marquinhos dışında çok da fazla oyuncu yok bağlayabileceğimiz şu an güncelde. Belki Luis Felipe var. Bir tane kartı vardı onun. Örneğin Barcelona sağ kanatlı bir oyuncuyla bağlayamıyorsunuz. Çünkü çok uzak kalıyorlar birbirine. O taktikler pek kullanılmıyor. Brezilya sağ kanat var mı oyunda? Aklım Rafinha var aklıma ilk gelen oyuncu ama onun dışında böyle parlak çok çok iyi bir oyuncu yok diye hatırlıyorum. Paqueta ile bağlayabilirsiniz belki. Ben De Jong'la bağladım ve De Jong'u çok seviyorum gerçekten. Savunmada çok çok iyi. Gerçekte bu kadar iyi bir savunmacı değil bence ama oyunda gerçekten her sene çok çok iyi yapıyor savunmasını De Jong'un. Ve bu hafta neredeyse sıkıntı yaşamadım De Jong'la. O yüzden onu tavsiye ederim sizlere. Bunları söyledikten sonra Dani Alves'in ilk golü karşınızda, sert vuruyoruz ama top kaleciden dönüyor. Tamam diyor Dani Alves. 720k bir sağ beke vermek için yüksek bir meblağ. Tabii ki kadronuzu bilmiyorum. Belki de kadronuz full ve Dani Alves alacaksınız sadece. Ona bir şey diyemem. Ama işte forvet hattına yatırım yapmak varken, orta saha yatırım yapmak varken sağ beke bu kadar yatırım yapmak çok mantıklı değil bence. O yüzden bir düşünmek lazım. Elimde if hakim varsa ya da hakim varsa Dani Alves'i almazdım şahsen. Özellikle satılamazları varsa. Ama Alves'i çok seviyorsam alırdım.
Bence her türlü sevdiğiniz oyuncularla oynayın. Bunlar çok abartı olmadığı sürece örneğin yani Baby Ronaldinho'ya tabii ki oynamayın. Baby Ronaldo ile oynamayın ama Dani Alves gibi hani ortada kalabileceğiniz, düşünebileceğiniz kartlar varsa kesinlikle sevdiğiniz oyuncudan yana kullanın bu şansınızı. Bunu tavsiye edebilirim size. Ama belli başlı kartlar kesinlikle oyunda kullanılamayacak seviyede. İşte Beckham da hiç görmüyorum ben. Yani Rooney görmüyorum. Baby Ronaldinho maalesef çok ağır gibi gibi kartlar var. Onları zaten biliyorsunuz artık. Yıllardır oynuyoruz beraber sizle. Savunmada ağır kaldığını pek hissetmedim açıkçası ki bu hafta ben de fena savunma yapmadım maçlarımın tamamında. VL özeti de gelecek yakın zamanda. Ben de savunmayı fena tutmadım. O yüzden memnun kaldım. Arkaya pek oyuncu kaçırmadık. Birebir mücadelelerde bazen zayıf kaldı. 75 güçten dolayı normal o. Pasları genel olarak çok iyiydi. Bir sağ bekten beklediğim çok daha üstünde paslar attı. Şutlarda bir iki tane şut atabildim zaten. Ben beklerim çok çıkarmıyorum. Sonuç olarak Hakimi'niz satılamazsa bence almayın ama Hakimi yoksa elinizde, Alves'i seviyorsanız, düşünüyorsanız kesinlikle hücum yapıyorsanız bir bekinizle yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Güzel bir kart tavsiye ederim. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.